Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Buz Devri oynayacağız. Videoya geçmeden önce like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Devam edelim. Az önce video atmışım. Yorumlar nasıl açılır? Kapalı yorumlar nasıl açılır? Onu da izleyin. Oo, fındık kazandık. Güzel. Şurada da fındık var. Şimdi <clears throat> tropikal bölgeyi de açtım bu arada.
Welcome to Sidtopia!
Valla açılmış galiba. Evet, açıldı. Hemen şu atı kurtaralım.
Don't move. I'm coming.
Kurtarıyoruz. Hadi. Bir canımız kalmıştı. Kurtardım ama. <laughs> Git buradan. Devam edelim.
Careful now.
<clears throat> Sus. Atların hepsini kurtardım arkadaşlar. Buradalar. Bakın dördü de burada. Yemek verelim onlara. Yemeğini bir güzelce ye. Arkadaşlar Rudy de burada bu arada. Bakın şurada.
See, this is why you bring
Onu yemeğe gideceğiz. Rudy'yi yedim arkadaşlar.
Şurada görüyorsunuz.
Are you crazy? I can't get over there. Tiger time. Oh yeah, this I got. Remember when I was the biggest thing on the planet?
Gezegendeki en büyük şey olduğu zamanları hatırlar mısın?
Yeah, that was nice.
Güzel günlerdi.
Rudy? Oh, why'd it have to be Rudy?
Rudy olmak zorunda mıydı?
He's alive. Come on, lads.
Yaşıyor, hadi beyler.
Wait, wait, wait.
Bir dakika, bir dakika.
Shouldn't we get some helpful items to use against Rudy before we run to our deaths?
Ölüme koşmadan önce Kaba Rudy'ye karşı yardımcı olacak bir şeyler edinmeliyim.
Ah, don't you worry, Sid. This guy, he's a piece of cake.
Ha, merak etme Sid, bu adam var ya, çocuk oyuncağı, bizi yemek isteyen kocaman, kızgın ve azgın bir çocuk oyuncağı.
Giant piece of angry, hungry, chomping cake that is definitely
Ne yapacağız şimdi? Tüh, fındık lazım bize. Evet. Evet arkadaşlar, fındığı topladım. Şimdi kazanalım. Nasıl yapacağız şimdi? Tamam. Tamam. Çok zor ya.
Great job, buddy.
Hayır, niye bunu yaptım ben?
You gotta move.
Tüh ya. Bir dakika. Evet, şimdi böyle yapacağım, kazanabilirim.
Nice.
Tüh, olmadı. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şu an ikimiz de bir biriz. Her an kazanabilirim.
You go,
Arkadaşlar yendim Rudy'yi. Kazandım. Oley be, kazandım arkadaşlar, Rudy'yi yendim.
Combat advice. Yes, don't lose.
Evet. Ve bir SS alalım. Tamam. Ne güle güle yok mu koca adam? Demek ondan kaba Rudy diyor.
Buck,
Buçuk birkaç yaprağın olsa çalı olacakmışsın.
you might be a few leaves short of a bush, but you got some moves.
Ama süper hareketlerin var.
Manny's right, unless you're planning on doing the ride off into the sunset thing.
Manny haklı. Gün batımında doğru at üstüne yol alma sahnesine meraklı değilsin.
There's plenty of room in the herd if you want to join the roster.
Sürüde senin içinde yerimiz var.
You mean? Come on, Buck, our herd's full of crazy and you're full of crazy.
Yani Buçuk sürümüz çılgınlık dolu. Sen de çılgınlık dolusun.
Now you're talking.
Şimdi oldu. İyi geceler Rudy. Tamam.